Meclis İnsan Hakları Araştırma Komisyonu'nun yaptığı çalışma sonucunda Türkiye'nin son 10 yılda 818 şehit vermesine karşılık 914 askerin intihar ettiğini açıklaması yeni bir tartışma başlattı. Bir dönem Türk Silahlı Kuvvetleri'nde psikiyatrist olarak görev yapmış Üsküdar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan yaşanan olaylarla alakalı çarpıcı değerlendirmelerde bulundu.
Meclis İnsan Hakları Araştırma Komisyonu'nun araştırmasının ardından orduda intihar eden asker sayısının şehit olan asker sayısına oranla daha fazla olması, Türkiye gibi teröre sayısız askerini kurban veren bir ülkede böyle bir olayın nedenlerinin sorgulanmasına neden oldu. Bir dönem Türk Silahlı Kuvvetleri'nde psikiyatrist olarak görev alan ve şu anda Üsküdar Üniversitesi Rektörü olan Profesör Doktor Nevzat Tarhan, araştırma sonuçlarının ardından önemli açıklamalarda bulundu.
Son 10 yılda şehit sayısıyla intihar eden sayısı karşılaştırınca şehit sayısının intihar eden sayısının şehit sayısından daha fazla olduğu anlaşılıyor. Bu
Yaşanan intihar vakalarının dünya ülkelerine göre ortalamanın çok üstünde bir durum olduğunu kaydeden Tarhan, TSK'da askerlere mobbing ve psikolojik taciz uygulanıyor dedi. Sözlerine hangi sebeplerin askerleri intihara sürüklediğini açıklayarak başlayan Tarhan, askerde grup psikolojisinin önemli olduğunu ve bir kişinin intihar ettiği toplu ortamlarda 10 kişinin de depresyonda olabileceğini belirtti.
adı altında yukarıdaki askeri psikolojisi zayıfladı.
Bu durumun insanların mutsuz olmasından kaynaklandığını belirten Profesör Doktor Nevzat Tarhan, elde edilen veriler ve intihar eden kişi sayısı askerlerin mutsuz olduğunu gösteriyor dedi.
Bu nedenle burada silahlı kuvvetlerin öz eleştiri yapması gerekiyor. Toplumla silahlı kuvvetler arasındaki köprülerde bir zayıflama var. Diğer taraftan silahlı kuvvetlere gönderirken insanlar, yani çocuklarını gönderirken eskisi kadar cesaretle, eskisi kadar motive ederek göndermiyor. Ve böyle
Yaşanan problemlerin temelinde sosyal sorunlar olduğunu belirten Tarhan, insanların askere eskisi kadar hevesli gitmediklerini ve TSK ile Türk milleti arasındaki köprülerin zayıfladığını belirtti. Yaşanan olayların temelinde zorunlu askerliğin büyük payının olduğunu söyleyen Tarhan, yaşanan intihar vakaları teker teker incelenmelidir. İntihar eden askerlerden sorumlu kişilerin ifadesi alınmalı ve ihmal olup olmadığına bakılmalıdır dedi ve çözümün temelinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapısında yapılacak bazı değişikliklerin olduğunu da sözlerine ekledi.